Kirayla ilgili bir muhabbet etmek yanlış olur. Ee, mesele faiz meselesidir. Yani bölgenin şu anda insanların bilinçsizce parasını götürüp bankalara yatırdığı için, genelde bankalar yüksek faiz verdiği için adam evini satıyor, faize yatırıyor. Arsasını satıyor, faize yatırıyor. Bu vesileyle de e, kiraları da en yüksek tutuyor. Yerliye de kira vermiyor. Yani halkımız biraz bu konuda e, gadar davranıyor, öyle diyeyim. E, bir yerli kira bulamıyor şu anda. E, gidiyor bir ev boşalıyor. Ben diyor yerliye vermem, yerli diyor benim su, elektrik paramı ödemez, kiramı geciktirir, şu olur bu olur. Dışarıdan gelen vatandaş, dışarıdan gelen memur e, yüksek kirayı batıda gördüğü için burada da fark etmiyor diyor. Bir artı bir bir daireyi dokuz on bin liraya kiraya tutuyor. Bu da fahiş bir fiyat oluyor. Yani hakikaten de çok zor. kırk elli metrekarelik bir yerde sen sekiz, dokuz, on bine kadar kira çekiyorsan e, halkımız mağdur duruma düşüyor. Vatandaşımız mağdur duruma düşüyor. Bu sefer e, millet bilinçsizce de yani e, birbirine bakarak, örnek alarak o da diyor ki ben de dairemi diyor on bin liraya kira vereceğim. sekiz bin liraya kira vereceğim. Biz bunu halka aslında anlatıyoruz. Yani böyle değildir. Hak hukuk bu değildir. Yani biraz vicdanlı davranmak lazım. Benim dairem vardır. Ben iki bin lira şu ana kadar kira alıyordum. Bundan sonra bir anda ben on bin lira diyorum bu kirayı. Ee, bu da bizim işimizi de aksatıyor. Yani sıkıntılara sebep oluyor. Ben yıllardır emlakçıyım bu bölgede. Vatandaş bana soruyor. Geliyor diyor ki ya vicdan kabul eder mi diyor. Hadi her şeyi bir kenara bırakalım. Tamam, ekonomik durumlar kötü, sıkıntılar en üst safhada, e, alımlar biraz zorlandı. E, bunları biz biliyoruz. Ama sen bunu hepsini getirip bir kiraya e, endekslersen çok kötü olur. Yanlış olur. Yani bir yönde sen zulüm etmiş oluyorsun. Yani iki bin liralık, üç bin liralık daireyi sen getirip on bin, yedi bin, sekiz bin fiyat çekersen e, sıkıntı olur. E, emlak da bu aralar düştü zaten. Faizle birlikte satışlar da durdu. Herkes e, satıcıdır, alıcı çok az durumdadır. Bölgede şu anda diyebilirim yüzde ellisinden fazla şu anda arazisini, evini, bilmem şunu buyunu satıyor. Biz bunun araştırmasını yapıyoruz. Bakıyoruz ki vatandaş evini satıyor. Bilinçsizce gidip evini, arsasını satıyor. O parayı ben götürüp bankaya yatıracağım diyor. Bankada faiz alacağım diyor. E tabi bu genelleme değil yani. Birçok insanımız da bu faizi düşünmüyor. Ama çoğunluk böyle yani. Günde diyebilirim rahat yani mübalağasız günde yüz kişiden fazla beni arıyor. Yani kiralık ev arıyor. Ee, Ya oğlunu evlendiriyor, e, kira bulamıyor. Ya dışarıdan gelen memur arkadaşlarımız kira bulamıyor. Şu anda e, yapsatların da durduğu, maliyetlerin çok fazla olduğu, e, yapsatların da temelden satışlarının olmadığından dolayı birçok e, yapsat şu anda duruyor. İnşaatlar durmuş vaziyette. E, ya da şunu diyelim, durmamış da olabilir ama e, çalışmalar çok azınlıktadır. Hantal bir e, gidişat var şu anda. E, umarız düzelir. Umarım insanlar biraz daha bilinçlenir. Biraz daha e, vicdanlı davranır. Bu kiraları biraz daha azaltır. E, belki şu anda kira bir sürü boş yer de vardır. Ama genelde şeye vermiyor, yerliye vermiyor ve fiyatları yüksek tuttuğu için e, kiracı bulamıyor.